Start verildi ve yedinci koşu başladı. Rakiplerinden üç boy sonra koşuya başladı. on bir numaralı Alaçatı Ağası. Koşunun liderliğini on numaralı Gündüz Baba aldı. Bir boy gerisinde altı numaralı Özilge geldi. Onun hemen dışında beş numaralı Mehlika abla var. Bariyer dibinde yedi numaralı Çivici dördüncülükte. iki buçuk boy kadar geride. sekiz numaralı Tabip beşincilikte, ondan iki boy kadar geride. iki numaralı Hızlı Emel bir boy kadar geride. üç numaralı Kenanlı. Onların bir boy kadar gerisinde orta kulvarda bir numaralı Nallıken Bey dışında on iki numaralı Yarımada bir buçuk boy kadar geriye geldi. on bir numaralı Alaçatı Ağası iki buçuk boy kadar geride. dört numaralı Çağlayan Şelale sırasıyla Safkanlar bin dört yüzden çıktı. Yarışın lideri on numaralı Gündüz Baba, fark bir boy kadar. beş numaralı Mehlika abla ikincilikte. Onun bir boy kadar gerisinde altı numaralı Özilge üçüncülükte. Bir boy geride iki numaralı Hızlı Emel yanında orta kulvarda. sekiz numaralı Tabip bu safkanın yarım boy kadar gerisinde içeride yedi numaralı Çivici. iki boy kadar geride dış kulvarda on iki numaralı Yarımada. Yarım boy gerisinde içeride üç numaralı Kenanlı. bir boy kadar geride bir numaralı Naldıken Bey. Daha sonra içeride dokuz numaralı Küşi. Yarım boy gerisinde on bir numaralı Alaçatı Ağası. iki boy geride dört numaralı Çağlayan Şelale sırasıyla sekiz yüze doğru yaklaşıyor safkanlar. Liderlik on numaralı Gündüz Baba'da. Bir boy gerisinde dışarıda beş numaralı Mehlika Ablo'nun bir boy kadar gerisinde. Üçüncülükte orta kulvarda altı numaralı Özilge var. Onun iki boy gerisinde içeride yedi numaralı Çivici. Yarım boy kadar geride orta kulvarda sekiz numaralı Tabip, dışında iki numaralı Hızlı Emel. Daha sonra üç numaralı Kenanlı bir boy geride içeride dokuz numaralı Küşi sırasıyla son altı yüz metrede varıldı. Liderliğini sürdürüyor on numaralı Gündüz Baba. Bir boy gerisinde ikincilikte beş numaralı Mehlika Abla içeride. altı numaralı Özilge yanlarında, sekiz numaralı Tabip dışlarında, iki numaralı Hızlı Emel sırasıyla düzlüğe çıkıldı. on numaralı Gündüz Baba düzlüğe ilk çıkan safkan. Orta kulvardan beş numaralı Mehlika ablanın, içeriden dokuz numaralı Küşi'nin, altı numaralı Özilge'nin gerilerden sekiz numaralı Tabip'in ve daha geriden üç numaralı Kenanlı'nın ve iki numaralı Hızlı Emel'in çabalarıyla son iki yüz metreye geriliyor. on numaralı Gündüz Baba lider. İçeriden sekiz numaralı Tabip, altı numaralı Özilge, dışarıdan beş numaralı Mehlika abla geliyorlar. Son yüz metreye girdi. Farklar azalsa da Gündüz Baba lider, dışarıdan Mehlika abla, içeriden Tabip Özilge geliyorlar. Farklar azalıyor. İçeriden sekiz numaralı Tabip geliyor. Tabip liderliği alıyor. Tabip kazanıyor yarışı. on numaralı Gündüz Baba ikinci, altı numaralı Özilge üçüncü, beş numaralı Mehlika abla dördüncü, dokuz numaralı Küşi de yarışı beşinci olarak tamamladı. sekiz numaralı Tabip Muhammed Mirbilgin de kazandı.